Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Değerli kamuoyu ve değerli basın,
Aralarında Cumhuriyet Halk Partisi, İşçi Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği, Türkiye Gençlik Birliği gibi bazı siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının bulunduğu bir grup dün basın toplantısı düzenledi.
bugün Mısır'da Mursi gitti, taraftarları meydanlara döküldü. yüz yirmi kişi öldü diye bütün Türkiye'deki yandaş medya, satılık medya ayağa kalktı. Peki Irak'ta bir buçuk milyon Müslüman toplumu çöle gö- gömen Amerika için niye hiç kimse ayağa kalkmadı?
Toplantıda grup Ergenekon terör örgütü olarak adlandırılan bir örgütün varlığı asla kanıtlanamadı. Bu amaçla tutuklanan yüzlerce vatansever aleyhinde bir tane dahi suç aleti ve kanıtı bulunamadı ifadeleri kullanıldı. Basın açıklamasını okuyan İşçi Partisi Merkez İlçe Başkanı Necla Bilginer, bu kapsamda beş Ağustos'ta Silivri'ye gideceklerini belirterek beş Ağustos Silivri Harekatı'nı büyük taarruza benzetiyorum dedi.
Ergenekon terör, terör örgütü olarak adlandırılan bir örgütün varlığı asla kanıtlanamadı. Bu amaçla tutuklanan yüzlerce vatansever aleyhinde bir tane dahi suç aleti ve kanıt bulunamadı. Dünyanın en büyük hukuksuzluğu, ahlaksızlığı, yalanı, tertibi, kanunsuzluğu, vicdansızlığı, düşmanlığı bu duruşmalarda yaşandı. Tanıklar lehine olan hiçbir şey kullanılmadı. Ama tanıklar aleyhinde olan hemen her şeyi tepe tepe kullandılar. Yaşanan bu kanunsuzluklara Türk milletinin vicdanı isyan etti. A K P döneminde yandaş, e, yandaşlaştırılan Anayasa Mahkemesi heyeti bile aldığı bir kararla bu hukuksuzluğun ortadan kaldırılmasını istedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler bile bu hukuksuzluğa son verilmesi çağrıları yaptı. Ama Silivri'deki özel görevli mahkemeler A K P iktidarına o kadar bağımlı ki bu bağı anayasayı koparmaya yetmiyor. Silivri'deki tutsakların özgürlüklerine kavuşması A K P iktidarının yıkılmasını, ardından A B D emperyalizmin bölgemizden defolup gitmesinin başlangıcı olacaktır.
Bu amaçla bütün Türk milleti Çanakkale siperlerine giderler gibi, Yunan ordularını Akdeniz'e döker gibi bir azimle, kararla, inançla ve sel olarak beş Ağustos'ta Silivri Kalası barikatları önünde olmalı.